Ve yekulûne metâ hâzel vaad in kuntum sâdıkın. Kıyamet diyorsunuz. Kıyamet kopacak, kıyamet kopacak. O zaman bana bir haber verin bize bakalım doğruysanız ne zaman tarihi bunun? <clears throat> Sözünüzde sadıksanız kıyametin tarihini de bildirin. Ma yenzurûne illâ seyhaten vâhideten te'hudum. Habibim onlara de ki, <clears throat> Antakya kavmin nasıl bir sesle, seda ile helak oldu gittiseler, siz de onu bekliyorsunuz. Sizin de beklediğiniz, sizin için de takdir edilen bir ses seyha günü var. O gelir bir gün. Te'ahudum ve hum yahıssımun. Siz böyle birbirlerinize münakaşa ederek hak batıl efendi dava kavgalarınıza devam ederken gelir bir gün bir ses seyta, ilahi azab emri gelir, o zaman öğrenirsiniz zamanını. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا اِلَى اَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. O gün geldi mi, ha hadi evlat çocuklara vasiyet yapalım diyecek bir zamanınız olmaz. Yoldasınız, gurbettesiniz, bırakın bizi gidelim aile çoluk çocuklarımızla görüşelim derseniz onun da geçerliliği olmaz o vakit.